Merhabalar arkadaşlar. Video bu kısa durduruyorum çünkü oyunda bayağı karakterimi değiştirdim. Bu gördüğünüz gibi. Ve bunun için durdurmuştum. Neyse, video geçebiliriz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Toca Life Stories kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük rutin göstereceğim. Şu anda kalktım, yüzümü yıkadım. Böyle üstüme giyeceğim kıyafeti giydim. Havada çok sıcak, görüyorsunuz. Güneş tepede tam kafamın üstünde durmuş bana bakıyor. Bakar mısınız? Nasılsın Güneş? İyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ana. Heh. Ve hava çok sıcak olduğu için yelpazeyle kendimi geliyorum. Bunun için de sorun olmaz herhalde. Burada köpeğim Pamuk uyuyor. Bu arada karakterimi değiştirdim demiştim. Ve her neyse boş verin. <laughs> Tamam. Burada Pamuk uyuyor. Çok tatlı uyumuyor aslında ama uyumuyor, evet. Çok tatlı uyumuyor. Her her. Tabii tabii tam tatlı uyuyor, ne uyu. Her her her. Hemen de uyudu. Ve size yaptığım ailemi göstereceğim. Hemen gösterelim. Herkesi tanıtayım. Mesela bu, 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 bu. Evet, bunlar arkadaşlar. Bunlar mesela ben yaptığım hali gösteriyorum sana. Bunlar benim bu kuzenim bu. Adı Ceylin. Merhaba. Bunun adı Ayşe. Merhaba. Kendim çok konuşuyorum ve çok böyle enerji doluyumdur. Doğru söylüyor bu arada. Bu Gül. Merhaba. Bu Nuru. Benim en iyi kankam. Merhaba. Ve bunlar bir dörtlü grup. Ben de 5. grubum. Maalesef beni 5'e saldılar. Allah belanızı vermesin. Kanki istersen birinciye salayım. Aa, olur aslında. Yok ya, şaka söyledim. Ha, tamam. Aa, şaka niye söylüyorsun kız? Tamam, bunları böyle atalım. Bu iki karakter gördüğünüz bu benim gerçek hayattaki hallerimiz. Bu benim gerçek hayattaki halim. Bu benim gerçek hayattaki halim. Bu ise kardeşimin gerçek hayattaki hali. Böyle yani. Göstermiş de oldum. Bu.
Bu sonra neredeydi? Bu. Bunlar Toca Tost'u tanıyanlar varsa arkadaşlar bunlar onların ailesi. Bu küçükten başlamış hepsi onun. Atalım şöyle. Kardeşimin asıl gerçek ailesi ise bu kardeşim oyundaki. Bu bir dakika. Bu oğlu. Bu kızı ve aynı şey eşi. Bu Mili. Bu neydi senin ismin ya? Neydi? Ay senin ismin neydi kız? Ben ne bileyim ya, sen koydun benim ismimi. Ana kızın ismini unuttum. Neydi senin ismin? Neydi benim ismim? Bilmem. Aa, çocuğun ismini koyduk ama unuttum. Daha yeni yaptım arkadaşlar karakterlerini. Ben bir dakika, ben ne videosu çekiyorum? Bir günlük rutin mi çekiyorum? Ne çekiyorum ben? Neyse arkadaşlar ben... Bunun adı Olivia olsun. Bunun adı Nicholas olsun. Bunun adı kardeşimin ismi zaten Ali. Bu da Mili olsun. Mili. Her neyse ben diğer başka video çekince gösteririm size. Başka bir ailemi tanıttığım videosunu gösteririm size. Çekerim. İlk önce evimi gösteriyorum. Burada böyle bir evim var. Ve arkadaşlar burada bir tane hamster gibi bir şey uyuyor. Bunda sakıncası yoktur herhalde. Evini saklamak istedim. Çünkü hava sıcağında dün hava yağmurluydu, donuyordu. O yüzden eve getirdim. Şimdi bilmiyorum, kalın kalın uyumuş. Bakar mısınız? Yüzü bile görünmüyor. Şu an çok ses çıkarmayalım. Burası benim oturma yerim. Oturma, oturma. Burada benim çay içiyorum. Ana. <laughs> Burada ben çay içiyorum. Burada çok güzel saksılar, çok güzel saksı değil de o ne öyle tahtadan bir şey yapmışım öyle. Neyse ben ev turumu çekiyorum. Allah Allah. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum sen? Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Döveceğim kendimi ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım abone olmayı like atarsınız. Çünkü orada çok güzel kanalımda çok güzel videolar var. Umarım atarsınız. Tamam, o zaman ben kalktım. Şimdi elimi yüzümü yıkadım. Şimdi duş alacağım arkadaşlar. O yerleri de zaten gösterebilirim. Bilmem. Tamam. Bu arada tripodu niye aldım ki ben? Şöyle koyayım. Ha. Yelpazemi arkadaşlar şöyle koyuyorum. Kamerayı da koyuyorum. Beni izleriniz gibi de. <laughs> Ah. Her neyse. Geliyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bunları da çıkarayım arkadaşlar. Tamam. Ben şu anda hazırım. Duşa girebilirim. Ama ilk önce sıcaklığına bakmam gerek. Güzel sıcaklıkta girebilirim. Bu arada arkadaşlar banyom nasıl olmuş? Bu arada oyuna yeni gelen güncellemeyi zaten videosunu çekmiştim. Oradan girip bakabilirsiniz ve çekmiştim ve o güncelleme gelmişti ya. Onun slow kısmını kullandım ben burada, bakın. Şöyle soft görünmesi için yaptım yani. Buraya falan böyle mum falan koydum. Güzel olmuş ama. Bayağı güzel olmuş. Her neyse. Ben banyomu yapayım. Çok sesim çıkmasın. Döversiniz yoksa beni. Tamam, şöyle yüzüme bu siyah maskeden süreceğim. Çünkü bazı insanlar sürüyor. Söyleyeyim bu ne arkadaşlar? Siyah böyle insanlar yüzüne sürüyor ya böyle maske gibi. Onlardan arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayanlar varsa tekrar söyleyeyim. Siyah böyle maske böyle insanlar yüzüne sürüyor. Böyle sonra çıkılabiliyor yani. Yıkayınca çıkmıyor ama böyle ne bileyim böyle kağıt gibi sanki böyle çıkıyor. Anladınız. Anlatmam gerek yoktu herhalde yani, anlamışsınız. Siz anlarsınız, siz anlarsınız. Siz arkadaşsınız. Siz arkadaşlar, siz benim arkadaşlarımsınız. Şöyle. Bu şampuanı bayılıyorum. Gerçekten kokusu o kadar güzel ki. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle. Benim bir sürü şampuanlarım falan var. Yonsiyonlarım, vücut yonsiyonları falan var. Ama köpeğimin ise bir tane kutuda şampuanları var. Bir de köpeğim için, bir de hamster için aldım. Göstereyim kimler kimler. Bir dakika, su gidiyor. Bu hamster için arkadaşlar. Bu ise köpeğim için arkadaşlar. Anlamışsınızdır. Her neyse yine devam edelim. <laughs> Tamam. Şimdi gözüme bunlardan süreceğim. Bir dakika açabilsem. Heh. Aa, benim niye elim böyle değiyor? Bu arada arkadaşlar ne video gelsin sorabilirsiniz yorumlara. Diğer videomun altına yazmıştım. Çoğu zaman da video çekmiyorum bu aralar. Çekmeye karar verdim. Bu arada arkadaşlar dün benim doğum günümdü gerçek hayatta. Dün benim dün ay konuşamadım. Dün benim doğum günümdü arkadaşlar. O kısımları falan. Yani öyle bir şey yapabilirdim yani video çekebilirdim dün ama çekemedim. Pardon bu arada, affedersiniz.
Her neyse ben şöyle yıkandım falan. Şimdi şöyle üstümü giyiyorum. Zaten bu temiz, zaten daha yeni giymiştim. Şunu takalım. Şöyle. Evet, şöyle arkadaşlar. Ve dişlerimi fırçalayacağım. Yüz maskesini de yapıyorum. Ay yüz maskesi yapıyorum. Ay konuşamadım. Yüz maskesi yapacağım arkadaşlar bence. Bence de güzel olur yani. Şu güzelmiş. Şunu yapayım. Şöyle. Çok güzel. Bayağı güzel. Ve bu arada yeni çıkan maskeler var. Ama ben onları kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü sanki onları kullanınca bir garip geliyor. Yani normal, yani güzel değil yani onu anlatmak istiyorum. Yani sevmedim. Gözümde falan hıyar var. O yüzden istemedim. Hem de böyle yüz maske de yeşil, havlu da yeşil, yani uymuyor sanki. Ama bu çok tatlı gibi gözüktü. O yüzden bunu yapıyorum. Çok yeşil yani çok yeşil seven insanlar varsa onlar kullanabilir. Ben kullanamam. Anlattığım şey yüz maske bu arada. <laughs> Neyse. Artık açabilirim bence. Ay ay açamıyorum. Şimdi yüzümü yıkayacağım ama yüzümü yıkamaya yer yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Yüzümü yıkamaya yer yok. Şunları bir koyayım buraya. Burada yüzümü yıkıyorum. Ne güzel, ne güzel yüzümü yıkıyorum. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Neyse ben şöyle takayım bunları da. Evet. Aa, bir dakika biz dişlerimiz... Ya ben uğraşacak mıyım şimdi? Neyse uğraşayım ya. Tamam. Ay diş fırça kafama. Orada arkadaşlar ben dişlerime tel taktırdım. Dişlerime tel taktırdım, anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar şu anda ben şöyle Heh. Az önce konuşamıyorum, nefesim kesildi ya. Allah Allah. Kafa gitti bende ya. Of, kafa gidiyor ben. Gidiyor ama bilmiyorum nereye gidiyor. Bu arada bunun içindeki merak etmişsinizdir. Köpeğin bakımları var. Şu anda o banyo yapmayacak. Dün banyo yaptı zaten. Beni çok kızdırdı. Dün Karşı siteye gitmiş. Karşı siteye gidince de orada çamurlu gelmiş. Sonra girip onu yıkamak zorunda kaldım. Gelmiş sonra koş koşa ön bahçesi. Ay konuşamadım. Koş koşa. Koş koşa. Ay konuşamıyorum ya. İşte o kadar büyük bahçemiz var yani. Onda oynamaktansa yani sen gelip şey yapıyorsun. Hav, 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 hav. Sustum tamam sustum. Sen bu defa dediğin olacak. Ama yarın değil. Tamam bugün senin dediğin olacak ama yarın değil. Hav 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 hav. Aa, öyle bakma bana. Hadi yemeğe gidiyoruz hadi. Hav hav. Dışarıda yemeyeceğiz. Ya her zaman dışarıda yiyorsun. Bu defa evde yiyeceğiz tamam mı? Hav hav. Dışarıda dediğimiz yani dışarıda gidip oturuyoruz. Ben restorana falan gidip yiyoruz. Ama olur aslında ama bilmiyorum. Pamuk. Kızdırma beni. Hav hav. Of Pamuk tamam gidiyoruz. Arkadaşlar için yapıyorum bu arada. Senin için yapmıyorum. Hav hav hav. Arkadaşlar dedi ki beni sevmiyorsun diye yapmıyorsun. Aa seni kim sevmiyor? Ben seviyorum. Hav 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 hav. Dediğimi yapmıyorsun diyor. Ben ne yapıyorum peki? 2 saatte burada diyorum ki restorana gideceğiz. Hav hav. Bak geldi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunu ikna edince geliyor. Ama ikna etmeyince gelmiyor. Bu arada hadi 3. katı da göstereyim size. 3. kat yaptım. Şöyle çok güzel yaptım ve 1. katı da çıkarken göstereceğim. Pamuk. Hav hav. Ya yeter ama ya. Hav hav. Arkadaşlar 2 saattir kıyafetimi şey yapıyor ya. Yırtacak ya bu. Bu arada cüzdanımı aldım. Birinci kata gidince. Oradan çantamı alıp içine koyacağım. O yüzden. Hav hav hav. Susabilir misin şu an? Susabilir misin Pamukcuğum? Her neyse arkadaşlar Pamuk'u size aldırmayın ama her neyse biz 3. kata gidelim ve o makyaj yeri size göstereyim. Bir tane ipucu verdim makyaj yeri. Bu arada asansörü değiştirdim. Her neyse çok uzatıyorum. Bye. Tamam gel gel. Arkadaşlar nasıl olmuş? Bu arada bana söyleyebilir misiniz? Bu ne? Bu ne? Bunu söyleyebilir misiniz lütfen? Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar videoyu bir kısmını durdurdum. Çünkü neyse. Boş verin. <laughs> Tamam. Şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum. Rimel mi bu ne? Bunlar gloss. Bunları ben en çok bu rengini seviyorum.
Bunlar bilmiyorum. Bunlar büyük oje mi acaba? Bunlar büyük oje mi? Toca Stormy'ye bakanlar var mı acaba Toca Stormy? Onlara da buradan selam gönderirim. Çünkü Toca Stormy sayesinde bu karakteri yaptım. Ve Toca Stormy sayesinde bu şeyleri öğreniyorum. Ben buradan en çok sevdiğim renk sarı. Çünkü Toca Boca zaten trailerında zaten sarıyı en çok seviyor. Ben de sarıyı seviyorum zaten. Pardon, burada takılarım var. Bir tane de çantam var. Bu çantayı kullanmayacağım. Burada böyle kıyafetlerim var. Burada da kıyafetlerim var. Burada far paletlerim var. Burada yukarıda pijamalarım var ve altta bir tane daha pijamam var. Burada böyle fırçalarım falan var. Fırçaları sallayınca pembe şey çıkıyordu, toz. Ve burada slow şeyim var, takım. Ve ben bunların ne olduğunu bilmediğim için bunları el kremi diye istiyorum. Bu ise zaten Toca Boca'nın trailerında gösteriyordu. Yüz kremi. Bu ise yine yüz kremiydi. Ya da el kremi, bilmiyorum. Bu da şöyle aseton ve böyle silmek için, makyajınızı silmek için bir tane bir şey işte. Bu da allık falan var bakın. Şöyle. Her neyse biz şimdi alt kata gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda ben yemeği dışarıda yiyecektim ama şöyle bir sorun oldu. Şimdi ben Pamuk'a dedim ki belki yemeği belki buraya yiyelim. Çünkü zaten dışarı diyorsun yani. Dışarısı da bu yani. O da dedi ki tamam kabul ediyorum dedi. Ve ben de o kadar gülmekten öldüm. Yani 2 saat bana diyorsun yani. Şimdi bunu nasıl kabul ediyorsun anlamıyorum. Her neyse buna da şükür. <laughs> Tamam. Ay çayım uçmuş. Çayım uçmuş. Her neyse. Çayım uçmuş az önce. Bu arada evi göstereyim size. Bu arada kendime sandviç hazırladım şöyle. Pamuk da yemeğini yiyor. Onu da yemeğini dışarı çıkardım. Hep hep. Tamam. Burası böyle arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada şarkısı falan var. Barbekü falan. Burada köpeğim uyuyor. Burada havuzum var. Burada köpeğimin havuzu var. İçini böyle rüzgar gülü falan doldurmuş. Burada böyle masam falan var. Çiçeklerim falan filan. Görüyorsun. Burası içerisi arkadaşlar. Böyle. Burada benim bir dakika alamadım ya. İşte şey var işte. Anlamışsınız da böyle insanların resmi oluyor ya. Unuttum işte. Burası böyle arkadaşlar. Burası böyle.
Burası böyle. Burada bu arada bebek şey var. Ama bu köpeğim için, çünkü köpeğim arada su içince şey istiyor. Böyle ısıtma şey lazım o yüzden. Bu köpeğimin otomatik böyle patisini basınca böyle yemeğe geliyor. Oradan da yiyor. Sonra burada böyle kahve yapmak için kahve kutusu şey var işte. İçinde kahvelerim var. Burada kahve falan filan var. Burada piknik sepetim var. Bu ne biçim piknik sepeti ya? Onu atacağım ben aslında. Burada meyvelerim var arkadaşlar. Bir dakika, bana ne oldu şimdi? Bir dakika, ben yemeği düzelteyim. Böyle olunca sinirleniyorum çünkü ya olmasın işte yani. Her neyse böyle. <laughs> Burası da suluklarım var burada. Ben mesela spor yapınca falan bunu bir yere götürüyorum. Ben bunu bir yere gidince götürüyorum. Ama diğer ikisini ise spor için kullanıyorum. Bunlar da köpeğin mamaları. Yukarıda kahvelerim daha var. Ben kahve seviyorum. Yumurta, et falan var. Burada çöp şeyi var. Çöp. İşte çöp var. Ama bu farklı bir çöp. Çünkü diğer çöpler mesela bir tane böyle yapsam, bakın bir tane böyle yapsam içine gidiyor yani. Mesela şapkamın içine gidiyor. Ama o yüzden yeniden almaktan ise yani böyle bir şey alsanız daha iyi. Açıp atıyorsunuz. Ama kapalı olunca hiçbir şey atılmıyor. Mesela kendim atamıyorum. O kadar yani. Burada iki tane anahtar var. Bu iki katlı evimin anahtarı. Bu ise üç katlı evimin anahtarı. Üç katlı ev bu. Burada işte böyle. Burada çantalarım var. En sevdiğim çanta bu, favorim. Sonra burada böyle şeylerim var. Böyle dışarı çıkınca falan montlarım falan var. Burada denize gidince kullandığım çantalar. Köpeğimin çantası içine koyuyorum. Ve burası böyle bu şekildeydi ve bir tane kart var bu. Böyle içinde ev dolarlık gibi şekil. Tamam, geçelim. Şöyle. Emin aynısını yapabilirsiniz. Sorun yok. Pamuk yemeğini bitirdin mi? Hev hev. Tamam, bitirmesin. Ben de bitiriyorum birazdan zaten. Çayımı hemen götüreyim. Ay, yastık gitti. Şöyle koyayım. Tamam, şimdi ise yemeğimi yiyebilirim. Tamam. Pamuk bitirdin mi? Hav hav. Yemek istemiyor musun? Hav hav. Tamam, yemiyorsan bana ver.
Tabii de arkadaşlar bunun yemeğini yemeyeceğim. Bana verdiği yemeği yani yanlış anlamayın. Yemeyeceğim tabii ki de. Böyle koyuyorum. Sonra öğlen yiyor onu. Şöyle koyayım. Bunları da koyayım. Bu arada arkadaşlar ben burayı açmamışım. Burada tabaklarım falan var. Evet, burası böyleydi. Pamuk gel bakalım. Her neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, sonra paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu arada sıradaki video ne olsun ben çok merak ediyorum yani. Yani çok böyle güzel bir şey olsun. Siz bulun böyle. Her neyse, videom bu kadardı yani. Görüşürüz. Hep hep. Sıradaki video ne olsun yoruma atabilirsiniz. Çünkü hepsini kaybedeceğim. Hepsini kaybedeceğim ve söz hepsini kaybedeceğim ve dediklerinizi yapacağım. Söz. Bye. Hep hep.